Havalar da sıcak bu ara. Bir söz var şimdi aklımda. Döksem mi bunu kağıda? Fırtınalar kopar mı acaba? Geldik şimdi stada. GS haydi gol at sahada. Ve seninle çarpan kalbimle. Ver en güzel golü bana. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Sonunda oldun şampiyon. Mutlu ettin bizi cimbom. Sevdik seni gönülden. Selam sana Zeki Müren. Çocuklar hep el ele. Gönüllerdesin hep GS. Sanma uzak düşeriz. Biz seni hep severiz. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.